Merhabalar dostlar, arkadaşlar bir Şubat iki bin yirmi altı. Şimdi tedbir kararı bitecek hisselere şöyle bir hızlıca bakalım nedir ne değildir diye. Şimdi bu verini bizim için neden önemli arkadaşlar? Bakın tedbir kararının bitmesine yakın bazı hisselerde ani ve sert hareketler olabiliyor. Şimdi burada tabii ki illa yukarı yönlü olacak anlamına gelmiyor. Aşağı yönlü de olabiliyor arkadaşlar ki en son Selva'da gördük bunu. Tedbir kararı biter bitmez aşağı doğru çaktılar. Tabi burada arkadaşlar hani tedbirinizi almanıza fayda var. İşte takaslarına bakmanızda fayda vardır diye düşünüyorum. Burada genelde zaten brüt takas ve emir paket tedbirle tek fiyat işlem yönteminde sert hareketler oluyor. Kredi alım ve açığa satışta bunlar çok fazla gözükmüyor arkadaşlar. Ama dediğim gibi brüt takas ve üzerindeki tedbirlerde biraz daha dikkatli olmakta fayda var. Şimdi Ditaş'ın arkadaşlar dört Şubat'ta bitecek gözüküyor. Ee, tedbir, şey, kredi alım ve açığa satış tedbiri arkadaşlar. Bunun dışında Hedef G S'ye baktığımız zaman beş Şubat'ta bitecek gözüküyor. Konfor Gıda da beş Şubat'ta bitecek gözüküyor. Santek'te beş Şubat'ta bitecek gözüküyor arkadaşlar. Pardon, altı Şubat'ta bitecek gözüküyor. Big T K'nin de altı Şubat'ta bitecek gözüküyor. Bakın arkadaşlar ilk saydığım toplam beş tane hissenin hepsi kredi alım ve açığa satış işlemi olarak karşımıza çıkıyor. Bunun dışında Özer'den de arkadaşlar emir paket tedbiri var ve altındaki tedbirler var gibi gözüküyor. Bu da altı Şubat'ta bitecek. Özer'den dikkat etmekte fayda var. Sönme'de arkadaşlar aynı şekilde e, emir paket tedbiri var arkadaşlar. Bu da tabii ki altı Şubat'ta bitecek gibi gözüküyor. Buna dikkat etmek lazım. Bunun dışında arkadaşlar D A P Gayrimenkul altı Şubat'ta bitecek gözüküyor. Emkel'de altı Şubat'ta bitecek gözüküyor. Tehol'da altı Şubat'ta bitecek gözüküyor ki bu saydıklarımın çoğu arkadaşlar kredi alım ve açığa satış yasağını içeriyor. Hayırlısı olsun diyelim. Bakalım önümüzdeki hafta durumlar nedir ne değildir hep beraber göreceğiz. İyi akşamlar diyorum. Sağ olasınız.